1908 yılının 12 Ocak günü Bakü'de çok sayıda insan Tağıyev Tiyatrosu önüne toplandı. Bütün şehir kargaşa içinde. Tiyatro gişesinde bilet yok. Herkes neyin pahasına olursa olsun bilet bulmaya çalışıyor. O sırada insanlar şanlı bir tarihe şahitlik edeceklerinden habersizdiler. O gün Doğuda ve Müslüman dünyasında yazılan ve sahnelenen ilk opera Leyla ile Mecnun sahneye konuldu. Bu operanın bestecisi Üzeyir Hacıbeyov'dur. Üzeyir Hacıbeyov, Azerbaycan'ın en ünlü bestecilerinden biridir ve Azerbaycan müziğinin gelişmesine büyük katkılarda bulunmuştur. 1907'de 22 yaşındayken Leyla ile Mecnun operasını bestelemeye başladı ve 1908'de bitirdi.
Bizim qələbəni bir opera şəklində meydana qoymaq. Bu hususda xüsusi olaraq çalışırıq.
Bu opera, Üzeyir Hacıbeyov'un klasik Azerbaycan müziğini Batı operası tarzıyla birleştirdiği önemli eserlerinden biridir. Azerbaycan edebiyatı ve müziğine dayalı bir opera yazma fikri, Üzeyir Hacıbeyov'un aklına Gürcistan'daki Gori adına kolejde okurken geldi. O dönemde Hacıbəyov, Tiflis'te Rossini'nin İtalyan operası olan Sevilya Berberini izlemiş ve bu opera ona kendi operasını yazma motivasyonu vermişti. Üzeyir Hacıbeyov günlüğünde şöyle yazıyor. 1897-1898 yılları arasında memleketim Şuşa'da amatör bir tiyatroda Leyla ile Mecnun gösterisini izlemiştim. Bu oyun beni o kadar duygulandırdı ki bir opera yazmaya karar verdim. Leyla ile Mecnun operası geleneksel Azerbaycan müziğinin motif ve unsurlarını modern opera tarzıyla birleştiriyor. Operanın müziği Azerbaycan'ın zengin müzik geleneğine ve özgün motiflerine dayanmakla birlikte Batı opera tarzının etkilerini de taşımaktadır. Üzeyir Hacıbeyov'un bu eseri hem Azerbaycan'da hem de uluslararası müzik sahnesinde büyük ses getirdi.
Bu operanın yazımı ve sahnelenmesi dönemi için devrim niteliğinde bir eylemdi. Yazar birçok sorunla karşılaştı. İlk sorunlardan biri tiyatro oyunlarının oynanacağı sahnenin olmamasıydı.
Hüseyin, icarədar qıfılın açarını vermir.
Niyə?
Deyir pul azdır.
Bütün biletlər satılıb ki.
Bundan əlavə pul istəyir. Üzeyir bəy qızıl saatını girov qoydu. Amma deyir azdır bu.
Yeganə qiymətli şey budur məndə. Apar o qansıza bunu. Qoy pərdəni açsın, bizə mane olmasın.
Provalar ya Hacıbəyovun evinde ya da İsmailli Oteli'nde yapıldı. 1907'de Üzeyir Hacıbəyovun arkadaşı İmran Qasımov geniş evini provalar için Hacıbəyov ve oyuncu grubuna verdi. Operanın sahnelendiği dönemde kadın rolleri erkekler tarafından oynanıyordu. Ve kadın rollerini oynayan erkek oyuncular toplum tarafından pek kabul görmüyordu. Bazen bu tür aktörleri öldürüyorlardı. Üzeyir Hacıbəyov Leyla rolünü oynayacak erkek oyuncu arıyordu ama o oyuncuyu bir türlü bulamıyordu. Bir gün Üzeyir Bey bir kıraathanede tesadüfen bir çaycının çırağının hoş uğultusunu duymuş ve sesine aşık olmuş. Hem sesinin uyumunu hem de boyunun inceliğini gören Üzeyir Bey hemen çırağa rolü teklif etmiş. Çaycının çırağı Abdurrehman Ferecov idi. Abdurrehman Ferecov gala gününde yalnızca bir kez Leyla karakterini canlandırdı. Daha sonra toplumun baskılarına dayanamayıp bu rolü oynamayı reddetti. Gala günü aynı zamanda gösterinin başlamasına 2 saat kala orkestrada çalan iki kemancı da gelemeyeceklerini bildirmiş. Çaresiz kalan Üzeyir Bey Hacıbəyov operanın bir bölümünü yeniden besteler. Kemanını alıp müzisyenlerin yanında oturup operayı kendi çalmaya başlar. Opera Azerbaycanlı milyoner Tağıyev'in tiyatrosunda sahnelendi. Bu tiyatro binasının doğudaki ilk tiyatro binası olarak kabul edildiğini de belirtmek gerekir. Azerbaycan Müzikal Komedi Tiyatrosu şu anda bu tarihi alanda yer almaktadır. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gittiğinizde o tiyatro binasını da ziyaret etmeyi unutmayın. Doğuda ilk defa yazılan ve icra edilen bir opera binasını canlı izleyecek, tarihe dokunacaksınız.
Mecnun rolünü canlandıran erkek Hüseynqulu Sarabski idi. Sarabski profesyonel bir oyuncu veya şarkıcı değildi. Üzeyir Hacıbeyov'un yaşadığı otelin yakınındaki su idaresinde çalışıyordu. Besteci şans eseri onun çalışırken şarkı söylediğini duyar ve sesini beğenir ve ona Mecnun rolünü oynamasını teklif eder. Sarabski günlüğünde yazıyor. Bu gösteriden sonra beni sokakta gördüklerinde bana Mecnun adını verdiler. Bu Mecnun ismiyle gurur duydum. Ama ilk başta sokakta herkes benimle alay ediyordu. Zamanla bana saygı ve sevgilerini gösterdiler. Sarabski hayatının son gününde oyuncu Heqiqet Rzayeva ile Tarzen Pirimov'u yanına çağırır ve onlardan Leyla ile Mecnun operasından bir parça seslendirmelerini ister. Ölmeden önce duyduğu son sesin Leyla ile Mecnun operasından bir parça olmasını ister.
Giriftar olan zar olubam, nə bəladır ki buna belə giriftar olub.
Hüseyin Arablinski, Doğu'nun ilk operasının yönetmeniydi. Leyla ile Mecnun operasının galasından tam 11 yıl sonra Hüseyin Arablinski evinde vuruldu. Cinayetin nedenleri hala bilinmiyor. Versiyonlardan birinde yönetmenin kuzeni Abdülhalik, onu tiyatroda kadın kıyafetleri giydiği için ve kadın karakterleri canlandırdığı için vurduruyor. 27 Kasım 1912 İkbal Gazetesi'nde yazıyor. Bu operayı ilk notalarından dinleyen halk hemen aşık oldu. Seyirci salonunda oturanların çoğu Derbent'ten ve Kafkasya'nın birçok yerinden özellikle bu operayı dinlemek için gelmişti. Bu opera hızla popüler oldu. Premierinden 5 yıl sonra opera Şuşa şehrinde sahneleniyor. Sarabski günlüklerinde tüm biletlerin gösteriden birkaç gün önce satıldığını belirtiyor. Ancak gösteriyi izlemek isteyenlerin sayısı oldukça çoktu. Sarabski'nin günlüğündeki notlardan şöyle diyordu. Gösteriye katılmak için seyirciler bilet yerine tiyatro yöneticisine 5-10 ruble uzatıyorlardı. Yönetici onlara tüm yerlerin meşgul olduğunu söyledi. Dışarıdaki seyirciler tiyatroya alınmalarını rica ediyorlardı. Tiyatronun yönetmeni şaşkındı. Tavsiye almak için bana yaklaştı. Ben ondan tiyatronun tüm pencerelerini açmasını istedim. Leyla ile Mecnun operasını bedava dinlesinler. Operanın ilk notaları çalınır çalınmaz dışarıdaki insanlar sessizce durup operayı dinlediler.
Leyla ve Mecnun operası Azerbaycan kültürünün bir simgesi haline gelmiş ve ülkenin milli mirasının önemli bir parçası olarak kabul edilmiştir. Aynı zamanda operanın hikayesi ve teması insan duygularını, aşkın derinliğini ve insanların karşılaştığı zorlukları anlamak için evrensel bir anlam taşır. Üzeyir Hacıbeyov'un Leyla ve Mecnun operası Azerbaycan operasının gelişiminde dönüm noktalarından biridir. Azerbaycan'da ve diğer Türk ülkelerinde sahnelenmeye devam etmektedir.
İlk Azərbaycan operası birinci tamaşadan qəlblərə hakim kəsildi.